Çocuklar nasılsınız?
İyiyiz anne, ne oldu?
İyi anne.
Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar devam like butonuna abone olmayı, hepinizi öpüyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz.
Çocuklar size bakıcı tuttum çünkü sizin yaşınız daha çok küçük. Kendi başınızın çaresine bakmanız lazım.
Üf, ne bakıcısı ya.
Ya anne ne bakıcısı? Sana kaç defa dedik biz bakıcı istemiyoruz evde diye ya.
Evet ben bakardım ben. Ben bunlardan büyüğüm, ben bakardım.
Ama yapacak bir şey yok.
Ee, Irmak, e, bu bakıcı nerede kaldı ya?
Biz birazdan işe Ya bilmiyorum, şu ana gelmesi lazımdı ama.
Ne bakıcısı ya.
Aa, geldi galiba.
Çocuklar, çocuklar hazır mısınız?
Hoş geldiniz. Buyurun
Uf, ne
Ay hoş
içeri geçin.
böyle?
buldum, hoş buldum.
Korkuyorum.
Hoş geldiniz.
Ya gerek var mıydı anne ya?
Buyurun geçin.
Geçen Erva düştü diye niye bakıcı tutuyorsun ki?
Bunlara mı bakacağım?
Ya ama çocuklar çok küçüksünüz. Evet Açelya Hanım, ee, bak bunun adı Erva, bunun adı Nazan, bunun adı Cumali.
Aa kızım.
Ya anne. Anne bunun kaşları çok büyük
Hmm, anladım.
Cumali,
ya.
Ya ne diyorsun sen ya?
Cumali oğlum.
Seninle görüşeceğiz.
Ayıp.
Neyse. Siz gidin
Cumali oğlum
Neyse.
bence.
ayıp lan
Neyse biz gidiyoruz. Hadi Mike, geç kaldık.
Evet, gidin siz.
Ya, aynen sonra laf ediyorlar ya.
Maç diye babadan Cumali diye çocuk mu çıkar ya? Ben
Ya sen kimsin
Neyse.
niye buradayım ya?
de benim kaşlarıma laf ediyorsun ya? Çocuk sana diyorum.
Ne diyorsun ya? Ya rahat bırak beni ya.
Sen kendi işlerine bak ya.
Aa bu kim ya?
Ya rahat bırak beni.
Sen de kimsin ya? Yoksa bunun kardeşi falan mısın?
Benim arkadaşım bu. En yakın arkadaşım.
Yok, ben ikinci
O da sizde bakacak.
Neden?
Evet.
Çünkü canım öyle istiyor.
İstemiyorum ya.
Of neyse ya.
Oturun.
Biz açız. Biz açız.
Evet kahvaltı etmek istiyoruz.
Bana ne? Neyse yemek sipariş vereyim bari.
Sipariş verme ya.
Evde yapsaydın yemeği.
Ya bana ne?
Bize yasak. Hayır, bizim annemiz izin vermiyor bize dışarıdan yememize.
Ben yemek yapmayı bilmiyorum. Alo merhaba.
Baksana ne kadar dolu burası.
Oo göm göm.
Bana bir dilim pizza gönderir misiniz lütfen?
Bir dilim mi?
Ah ah ah!
İki dilim olsun, iki dilim.
Aa, kardeşim kaldı.
Ay pardon.
Ah!
Kardeşim kaldı kardeşim.
Yardım edin.
Tamam hadi görüşürüz.
Kardeşim kaldı.
Yardım edin.
Yardım etsene.
Ya ne oluyor ya?
Kardeşim kaldı buzdolabında.
Neden uslu durmuyorsunuz?
Kardeş, kardeşim. İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Ya bağırmasana ya.
Ya sen niye niye bizi kurtarmıyorsun? Kardeşim kurtardı beni. Ne ne işe yarıyorsun o zaman?
Ya uslu uslu oturun o zaman. Oturun ben hadi diyorum.
Ay akıllı durun valla e, biber geliyor.
Biber ya.
Üf ya. Kedi gel.
Mülayim gel mülayim.
Bak ağzınıza
Kedi gel pisi pisi.
Mülayim gel.
biber sürerim.
Gel pisi pisi.
Mülayim gel mülayim. Mülayim gel mülayim.
Gel pisi pisi.
Ay kedi mi var burada?
Gel bak burada oyna hadi pisi pisi.
Gel mülayim.
Kedi gel bakalım sen benimle. Seni havuza atmaz mıyım ben?
Ah ne diyorsun ya?
Ne havuzu ya? Hayır ne yapıyorsun kediye? Mülayim bırak. Hayır mülayim bırak.
Iy, ya bitti bitti.
Ya bıraksana kediyi.
Yapma. Hayır.
Öyle yapma.
Ay neyse hadi acıdım size ya.
Üf, bunlar bunlar çok kötü.
Ne yapacağız?
Ne yapıyor bu ya?
Ceza alanlar buraya girecek.
Öf neyse çocuklar evi temizleyin. Hiç annenizden babanızdan azar işitemem. Hızlıca hadi.
Üf, ne yapacağız ya?
Ya biz niye temizliyoruz? Sizin yapmanız lazım onu.
Ya bu pizza da nerede kaldı? Ya ne diyorsun?
Allah Allah.
Temizle diyorum sana hadi.
Ya siz ne için buraya geldiniz o zaman?
Sen de nesin Erva temizleme.
Koko bu arada paranın yarısını bölüşelim.
Benim kardeşime bağıramazsın.
Ya ne diyorsun sen de cüce dişsiz.
Ya of ya, gel
Anneme <unintelligible> ya.
Dişlerini hemen sen.
ben. Tamam hadi gelin kardeşlerim, şurada oturalım gelin.
Ay kaşlarına bak.
Keyif yapalım
Neyse.
Iy,
şurada. Hı.
ne kadar para kazanacaksın sen?
Bunlar çok kötü ya.
Em, beş bin.
Oha.
Ne yapsak ki?
Bilmiyorum ya. Babam niye böyle bir şey yaptı ya?
Geliyor.
Ya bu niye?
Bilmiyorum.
Üf, nasıl inandıracağız ki? İnandıramayız da.
Değil mi? Ne zaman gelecekler ki?
Çocuklar
Ne var?
Ne?
evi temizlemeniz lazım. Birazdan anne ve babanız gelecek. Gerçi birazdan değil de olsun siz anca süpürürsünüz.
Ya biz yapmayacağız bunu. Git buradan.
Git kendin yap ya.
Ya nasıl yapmayacaksınız? Yapmak zorundasınız.
Hayır, zorunda değiliz.
Hayır.
Yo sen yapacaksın. Sen ne yapıyorsun ya?
Ya git kendin yap ya.
Siz bekleyin.
Tamam.
Allah Allah. Hadi gelin azıcık.
Ne yapacak?
Pizzalar gelmiş.
Aha pizza gelmiş. Hadi pizza yiyelim.
Hadi gidip gömelim.
Nereye geliyorsunuz siz?
Pizza.
Pizza yemeye.
Pizza.
Siz nereye?
Siz mi pizza yiyeceksiniz?
Pizza verin pizza. Açım açım.
Siz mi?
Yiyecek. Oturun bakayım ben size yemek vereceğim. Oturun oturun. Oturun bekleyin çok vereceğim size pizza.
Niye gülüyor bu ya?
Öf, çok acıktım ya.
Bir tane muz koyak önlerine işte. O çok.
Hayır ya hapishane yemeği ortaya koyayım hepsi yesin. Alın şunu yiyin. Göm ay, bölüşün.
Bu ne ya?
Ya bölüşün hadi hadi.
Iy.
Ya biz bunu yemeyeceğiz.
Iy, bu kedi maması değil mi ya?
Ya hadi hadi yiyin siz neyse. Gel biz de pizza yiyelim Nurgül'cüm.
Ya açım açım.
Gel.
Annem ne zaman gelecek?
Kokocuğum.
Of ya ama biz pizza yemek istiyorduk.
Siz mi pizza yiyeceksiniz?
Evet, pizza.
Ay yazık. Hiç güleceğim yoktu.
Bu da ne tipsiz ya.
Neyse hadi gelin azıcık eğlenelim bari, şeye gidelim. Denize gidelim, havuza gidelim yani.
Tamam. Hadi gidelim.
Kaydıraktan kayalım. Hop. Hadi tren yapalım.
Bir bardağı mı?
Hadi tren yapalım.
Tamam.
Erva nerede? Erva gel, tren yapacağız.
Erva gel.
Aa!
<chuckles>
Hoppa!
A!
Ay çok eğlenceli. Hadi bir daha kayalım. Hadi koşun.
Bir daha, bir daha, hadi bir daha, bir daha.
Ay buraları da hep su yapıyoruz ama bir şey olmaz herhalde. Hadi koşun.
Yok yok. Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Durun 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 durun.
Kestik.
Hadi.
Hoppa!
A!
Aa, ayağım kaydı.
Çok eğlenceli ya.
Düştüm. Nurgül yardım et.
Aa düştü. Şuna bakın.
Ne
<laughs> Düştü.
<chuckles>
Ya hangi yer cücesi
yapıyorsunuz siz ya?
<chuckles>
yaptı bunu?
Ya her yeri su yapmışsınız.
<chuckles>
Nasıl da düştü ama.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
A!
Ya ne gülüyorsunuz?
Ay.
Size göstereceğim gününüzü.
Dur yavaş.
Oh iyi oldu işte sana. Nasıl da düştün kaydın bak.
Ayağım uyuşuyor.
Girin, girin buraya. Girin, gir.
Girmem mi ya buraya ben?
Girmiyor musunuz?
Yoksa ben zorla girdirtirim.
Her gelin gelin gidelim, gelin gidelim.
Ya bir yerden sesler geliyor ya.
Nereye gidiyorsunuz?
Ay evde bir şey mi düştü acaba?
Ne? Ne düştü ya? Ne yaptınız siz?
Bir şey mi kırıldı ya?
Gel Nurgül bakarım.
Mıncır sen mi yaptın?
Bir şey kırılmış olabilir mi?
Allah Allah bilmiyorum. Hadi gelin bir daha kayalım bari.
A!
Ha?
Bir şey diyeceğim, tuvalet kırılmış.
Aa!
Tuvalet mi kırılmış? Ne yaptınız siz?
Biz yapmadık ya, biz buraya gelmedik bile.
Oha!
Ya inanamıyorum size ya.
Ya temizleyin ya, bize ne?
Siz kırdınız, siz kırdınız.
Ya biz yapmadık ki.
Ya biz mi kırdık? Şaka mısınız? Ben hemen annenizi arıyorum.
Ara ara.
Oo, Mıncır işemiş.
Ne? Ya ne yapıyorsunuz siz?
A! Neyse temizlersiniz hadi.
Şimdi temizliyorsunuz, şimdi.
Temizleyecek.
Biz temizlemiyoruz.
Biz yapmayacağız ya.
Siz temizleyeceksiniz.
Tabii ki de siz temizleyeceksiniz. Biz
Yo, babamlar gelince görecek ki yapmadınız.
Hayır.
gidin siz kayın.
Ya bak yumurta kafa.
<laughs>
Erva
Alayım şu kediyi,
Temizleyin.
sen boş ver gel.
atacağım sokağa.
Gelin biz eğlenmemize devam edelim gelin.
Hadi hadi gidin siz.
Atıyorum kediyi sokağa.
Ya bırak kediyi ya. Atma sakın sokağa.
Ne kediyi sokağa mı atıyorsun?
Sokağa at,
Ya mıncırı geri ver.
Dur. Dur. Dur.
suya at, suya at.
A!
Ya mıncırı bırak.
Dur.
Temizleyecek misiniz?
Rahat bırak kediyi ya. Nerede annem ya?
Temizleyecek misiniz?
Ya bıraksana mıncırı.
Ya temizleyin.
A, bak bak.
Ya
Aa annemler geliyor, annemler geliyor, annemler
Bak bak bak.
Ne?
geliyor.
Geliyorlar, geliyorlar.
Nurgül temizle hemen.
Ne? Anne.
Anne.
Nurgül.
Anne.
Çocuklar biz geldik.
Anne
Hoş geldin.
Anne.
istemiyorum, bunları gönder.
Geldi.
hoş
Ay
Ne yaptınız
geldiniz.
Anne.
bakalım?
Bunları gönder anne.
Anne mıncırı sokağa atmaya çalışıyorlar.
ay bir sakin.
Ne alaka
Ne?
Ne?
ya?
Ne?
Hayır biz
Hayır.
Anne.
bunlara mama verdik.
Anne. Anne.
Kızım.
Hayır, ne alaka ya?
Anne gelin bakın,
Ne, ne oluyor?
Bunlar doğru mu Açelya
gelin gelin bakın.
Gel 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 gelin bakın gelin
Hanım?
Hayır.
bakın.
Tamam bir eve geçelim.
Bir şimdi yaptılar ya. Biz her yeri silip süpürdük.
Bakın. Bakın bakın.
Anne bak. Bizi
Aa, bu ne ya?
Bak.
sildiriyorlar.
Bu ne?
Bunlar ne Açelya Hanım?
Çocuklar hediye.
Bunlar ne?
Bizi temizletmeye çalışıyorlar bir de baba.
Hediye aldık.
Anne,
Hediye.
Ya bir sessiz
anne.
Baba.
olun. Bir sessiz olun.
Anne bak, bir de bizi buraya kapatmaya çalışıyorlar.
Evet kapattılar hatta
Ne alaka?
Açelya Hanım bunlar ne?
kapattılar bizi kapattılar.
Bir açıklamanız var mı acaba?
Var tabii ki de.
Bu arada siz kimsiniz?
Ya hayır bakın biz bunu bile aldık onlara.
Bir de anne bu bu abla kim?
Yemek yemedi biz yemek açız açız.
Bu abla kim? Hani bu adı bu bu abla bizim bakıcımızdı.
Siz kimsiniz?
Bu nereden geldi? Bunun arkadaşıymış ve pizza söylediler, bize vermediler.
Değil mi?
Bize bir tane bile bir lokma vermediler.
Hayır.
İkisi yediler anne.
Bir dakika sakin olun, bir dakika. Ben dinleyeceğim şimdi Açelya Hanım'dan.
Bakın. Bu kapanı buraya ben e, birini aradım, o getirdi.
Siz...
Çünkü kediyi hani oraya koyacaktım kaçmaması için. Kapılar falan açık ya, çocuklar oynuyor. O yüzden koyacaktım. Hani orada mamasını falan da koydum.
Mıncır zaten
Orayı da ben
Ya e,
bizden hiçbir zaman kaçmaz.
Evet ya.
ya susun ya.
Birincisi benim kedim hiçbir yere kaçmaz ama ikincisi bunlar ne?
normalde zaten bizim kedimiz biraz eğitimli.
Bu yerdeki şeyler. Üçüncüsü bu kadın kim?
Evet, bir açıklama bekliyoruz.
Ee, şimdi bu kadın bu kadın şey pizza teslimatında dedi ki gelebilir miyim? Çok açım dedi. Getirdi.
Yalan atıyor.
Ben dedim ki ay, ay yazık zaten
Evet.
Yalan atıyor.
fazla söyledim. Bir dilim vereyim dedim, verdim.
Yalan atıyor.
Ee, peki neden hala burada?
Arkadaşıymış.
Ne alaka, ben bunu tanımıyorum ya.
Peki neden hala burada?
Bunu da bunu da şu çocuk yaptı sarılı.
Yediyseniz kim?
Evet.
Peki siz nereden biliyorsunuz hanımefendi siz
Ben yapmadım ya.
Bu tükürdü yere.
Evet.
pizzacıysanız?
Ben gördüm.
Nasıl gördünüz?
Bir kere, bir kere benim oğlum yeşil
Ben evdeydim.
Bir kere bir şey diyeceğim.
kusmuyor. Sarı kusuyor.
Benim altım ıslak mı? Bak bir.
E, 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 bakayım.
Islak mı? Değil.
Evet ıslak. Islak ıslak.
Hayır yalan atma. Buraya bir de buraya bir de bize temizletmeye çalıştılar. Sen düşün yani.
Bir de anne
Yo.
Temizletmeye çalıştılar.
anne bir de gel bak, banyoyu kırmışlar.
Evet baksana.
Ne?
Oha!
Aa, kim yaptı?
Vay!
Ya.
Yok.
Siz şaka mısınız?
Zıpladı bildiğin burada.
Bir dakika, evimden gider misiniz şu anda?
Kırıldı ya.
Ya lütfen.
Çıkın lütfen çıkın.
Yo para ver.
Allah Allah.
Para niye veriyorum ya?
Çıkın lütfen. Ben istemiyorum.
Çocuklarıma ne yaptığınızı bilmiyorum mu sanıyorsunuz?
Görüyorsun değil mi?
Mıncır gel buraya. Mıncır mısın nesin gel.
Mıncır al, mıncır al
Gidiyorum işte.
Ya ne
gidiyoruz.
Ya mıncırı
Bırak mıncırı.
Kedi?
bırak.
Hayır.
Kedi?
Hayır.
Hanımefendi bırakır mısınız?
Hayır mülayim bırak mülayimi bırak.
Hanımefendi.
Mülayimi rahat bırak.
Mıncır. Mıncır.
Mülayim.
Hanımefendi.
Araba çalıyor
Hanımefendi.
Araba araba
araba çalıyor. Araba
Arabamı
gidiyor.
çalıyor.
çalıyor.
<laughs>
Mıncır.
Arabam.
Sizi bıraktınız siz.
<laughs>
Arabam.
Çekil.
Dur hayır mıncırı rahat. Aa.
Hayır. Abime bir şey
Git.
Oğlum.
oldu.
E, ne oluyor ya?
Oğluma bir şey mi oldu?
Oğlum.
Ay araba
Ya Cumali.
Hayır.
Cumali!
Hayır.
Cumali, iyi misin Cumali?
Oğlum. Oğlum. Oğlum uyan.
İyi değilim.
Oğlum.
Dayan.
A ambulans arıyorum.
Hastaneye götürelim.
Aa,
Ambulansı mı arayayım götüreyim mi?
Mike alsana çocuğu ya.
Şaşırdım.
Sırtlayın, hastane hemen
Gel.
aa,
orada.
Gel oğlum gel.
aa.
İyi misin?
Kocaman da gel.
Koşun ya.
Koşun.
Ya bu kadın kim?
Oğlum yetiştireceğim.
Aa, orada kaçıyor. Kaçıyor. Elinde paralar var.
La paralarımızı çalmış.
Ya buraya gel. Nasıl abime çarparsın? Gel buraya.
Kadın seni yolacağım ben.
Ay çabuk götür baba.
Baba hakkını helal et baba.
Oğlum. Oğlum ya.
Çabuk götür.
Baba hakkını helal et baba.
<chuckles> Oğlum sakin ol.
Çabuk yatır baba.
Hakkını helal et baba.
Sakin ol. Tamam oğlum geçecek bak geçecek.
Hakkını helal et baba.
O kadar Allah. O kadını bildireceğiz.
Ay doktor yok mu doktor? Doktor yok mu doktor?
Kadını yakalayamadım ya. Doktor yok mu cidden ya?
Oğlum.
Doktor. Doktor bey yardım edin.
Doktor yok mu?
Araba çarptı.
Doktor bey buyurun. Araba çarptı.
Doktor bey araba çarptı.
Araba çarptı.
Lütfen yardım edin ya. Çok çaresiziz.
E, oğlumun durumu iyi mi kötü mü hiçbir şekilde bilmiyoruz.
İyi değilim.
Nesi var?
Kardeşim burada mı?
Çok şükür.
Yaşıyor çok şükür nabzı
Kardeşim burada.
E zaten konuşuyorsa yaşamıştır yani.
atıyormuş. Yaşıyor.
Yaşıyorum zaten doktor.
Ya sen niye geldin buraya ya?
kırılıyorum.
Bak kadın.
Hangi yüzle geliyorsunuz? Hanımefendi gider misiniz?
Gider misin ya?
Gider misiniz? Çıkar mısınız?
Vallahi polise şikayet edeceğim zaten.
Allah Allah ya.
Bir de yüzsüzce geliyor ya.
Kesin arkadaşına gider ha.
Ay yok ol.
Onu takip etseydik keşke, arkadaşının yerini öğrenirdik.
Onu buluruz kızım. Öncelikle Cumali önemli.
İyi mi? Boynu mu kırılmış?
Aa,
Ne?
Kızım siz şey yapmayın. Siz e, moralinizi bozmayın.
iyi değilim, iyi değilim, iyi değilim.
Çıkın siz dışarı.
Evet siz dışarı çıkın
Erva,
İyi değilim.
çocuklar.
Erva. Kızım dışarı çık biraz bak böyle abi şey oluyor. İşini yapamıyor. Doktor bey ameliyata mı alacaksınız?
Mike gel buraya ya. Adam ameliyat yapacak sen.
Aa,
Ya
Neyse.
Ya
kızlar bakmayın kızlar.
Çocuklar
anne ben size dedim o bakıcıyı almayalım diye.
Kızım biz böyle olduğunu bilmiyorduk ki.
kızlar evet biz böyle olacağını bilseydik zaten asla gitmezdik, sizi bu bakıcıya emanet etmezdik yani.
Olmazsa Irmak sen işten çık çocuklara bak. Ben tek çalışırım.
Evet ya.
Bak kadın!
Hanımefendi gider misiniz?
Hala niye geliyorsun ya?
Tamam
Çıkın.
Ya ben
anne, anne gel buraya, anne gel buraya.
Derhal.
Bence ne yapacağız biliyor musun?
Allah'ım.
Ben bu kadını gizlice takip edeceğim ve o kadının yerini öğreneceğim, tamam mı?
yok gitmeyeceğim.
Ve polise teslim edeceğiz.
Hayır kız, kızım hayır.
Siz burada...
Kızım tek başına öyle bir şey
Koskoca şehir
Hayır bir şey
yapma.
tek
olmaz. Bize bir kere güvenmediniz. İkinciyi istemiyorum. Siz burada kalın ve Cumali'ye bakın. Hadi gidelim Erva. Gizlice takip
Allah Allah ya. Bu kızlar
ya.
edelim.
başlarına hep alıyor ya.
Kapıda bizim boyumuzdan gör. Ah! Ah! Mıncırı satıyor. Mıncırı satıyor.
Ay satabildin mi?
Yok ya, kimse geçmiyor buradan. Başka yere taşıyalım bence standı.
Bence polise söyleyelim. Hadi gel.
Olabilir.
Kızım ben polisi aradım şu anda.
Ama birazcık bence bir beş dakika burada duralım.
Evet evet.
Ee, aramaya çıktılar.
Ben...
Siz bulabildiniz mi?
Baba gel gel baba gel. İyi mi doktor bey? Ay dişi kırılmış, dişi
Oğlumun yüzüne ne oldu?
Allah'ım bir şey göremiyorum.
kırılmış. Dişi
Ee,
Bir şey göremiyorum.
kırılmış.
gel oğlum. Oy benim
Bir şey göremiyorum.
Çocuklar sakin.
oğlum.
Anne ben gördüm o kadını.
Oğlum.
Mıncır elinde ve mıncırı satacak. Şimdi ben polisin yanına gidiyorum. Siz Cumali'nin yanından
Polise söyleyelim.
Polis.
ayrılmayın, tamam mı?
Kızım
Tamam kızım sana
Polis.
yapabileceğine emin misin?
güveniyorum.
Evet yapacağız.
Polisler falan yani.
Yapacağız hadi Erva
Göremiyorum.
Tamam kızım yapar.
gidelim.
Hadi koş kızım.
Kızlar bu kadar ya.
Göremiyorum.
Gel Erva, dikkatlice gitmemiz lazım, tamam mı? Saklana saklana gel. Koş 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 koş. Aa, merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Buyurun.
Merhabalar. E, bizim kedimizi çaldılar. Hem de bizim evimizi mahvettiler. Hem de benim abimi arabayla çarptılar. E, şuradaki şuradaki kadın yaptı.
Tabii.
Kaçmadan yakalayın onu lütfen. Şunlar.
Ay polis geliyor. Polis ben gidiyorum.
Durun dur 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 dur. Dur.
Yakalayın, yakalayın.
Ka- Vurmuyor.
Mıncır, mıncır, mıncır.
Dur.
Mıncırı al.
Dur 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 dur. Hanımefendi dur.
Mıncırı taşıyalım.
Hayır, bırakın beni.
Gel mıncır. Ay iyi oldu size. Gününüzü gördünüz değil mi?
Ben size göstereceğim gününüzü.
Tabi tabi. Hadi içeri gidin. Yallah. <laughs> Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar için like butonuna abone olmayı, hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye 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 bye.